Kaldır boğazını gel. Kaldır boğazını.
Bana yalan dedi.
Hayvanı tarıyor.
Neden kıl olmuş?
İşte babacığım bazen sen de saçlarını tarıyorsun ya. Hayvanlar da böyle tarıyor. Kediyi taramak kediye iyi gelir. Bak nasıl hoşuna gidiyor gördün mü Ali? <laughs>
Baba bubusu bak bubusu.
Evet. Ali nasıl?
Hı. Bana neden daha bitmemiş?
Vay. Dur bitmemiş babacığım. Öyle hemen bitmez.
Gel. Buraya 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 buraya. Gel Osman.
<laughs> Böyle
Buraya.
E- Evet.
yaptı. O ne?
Tarak hayvanı şeklinde e, kediyi tarıyoruz.
Ah, neden göndermiş?
İşte dökülen kılları alıyoruz. Mesela yerde saç falan görünce çöpe atıyoruz ya, aynı onun gibi. Bak bir sürü kıl çıktı Ali orada.
Beni yana değil, beni sevmiştim.
Evet.
Ne, hadi sen bir şey yap.
O şey oldu. Ee, şu anda uyumak istiyor galiba bak. Hırlıyor. Hırr yapıyor. Gördün mü?
Neden yapıyor?
Uyumak istiyor galiba. Hani uyurken bebekler de ee, e yapar ya. O da öyle hırlıyor. Uyuyacak galiba.
Neden çocuk kapatıyor?
İşte uyuyacak, yorulmuş babacığım. Dinlenmek istiyorum diyor. Sabahın saatler sekiz buçuk Ali.
Değil.
Sokakta bir biz varız.
Havuz.
Bak şimdi mama yiyecek. Belki. Evet. Ali. Ali dur mamasını yesin, rahatsız etme babacığım.
Evet. Beyzası.
Hmm. Ali gel gel gel. Şeyini yesin, mamasını yesin. Tamam mı? Gel sen de otur buraya.
Baba.
Efendim.
Abi dedi ne yaptı?
Abi kediyi taradı.
Baba.
Hı.
Dedi mama ye dedi.
Evet, kedi mama yiyor.
Dedi mama sayıyor.
Evet, kedi mamayı seviyor.
Osman.
Baba.
Osman.
Efendim, efendim oğlum.
Baba. Dedi yaptı.
Osman.
Evet yaptı.
Neden yaptı?
İşte bilmiyorum ki.
O bir havada kaldırdı.
Osman gel. Osman.
Emin abi iyi alışmış o. Oo.
O ne yapıyor?
Şu anda su içiyor. Daha sonra süt içiyor, süt.
Süt. Sütlü çorba iç.
<laughs> Sütlü çorbaymış Ali.
Bu sütü.
Evet.
Bir pati.
Bak.
Aa, sütmüş galiba.
Evet babacığım.
Hmm.
<laughs> İşte mama yiyor.
Ne yapıyor? Koyu ayı.
Yok, hayvan canı acır babacığım.
Hayır, zaten.
Azıcık sev bakalım. Yavaş yavaş ama. Korkutma. <laughs> Evet.
Zaten.
Ben oturacağım ama orada.
Beni yine tanışıyor.
Evet.
Ben az yemek pişireceğim.
<laughs> Ne yaptı?
Evet.
Ne yaptı?
Korktum. Evet.
Ha?
Ali, Ali ama yemeğini yesin bak. Bölme. Lütfen Ali. Bak.
Neden beni korkuttun? Neden vermedin beni?
O zaman içerim.
Gitti babacığım.